Herkese selamlar arkadaşlar. Emir'in Kafası kanalına hoş geldiniz. Ben Emirtan. Bugün sizlerle tabii ki de yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün konumuz yine dediğim gibi başlıktan gördüğünüz gibi Dark Souls 3. From Software'in yaptığı en zor oyunlardan biri. Zaten From Software bildiğiniz gibi Sekiro gibi, Bloodborne gibi, Dark Souls, Demon Souls serileri gibi ünlü serilerle meşhur bir firma. Ve en zor oyunlarından biriyle karşınızdayım. Bu oyunu bir kere bitirdim. Bir daha da tıpasım yemedi, öyle diyeyim size. Gördüğünüz gibi Dark Souls serisinin 3. oyunu. Ve Dark Souls serisinin bence en iyi oyunu olmaya... Dark Souls 2 daha güzeldi ya. Dark Souls 2 daha güzeldi, evet. PlayStation 3 versiyonunu oynamıştım Dark Souls 2'nin. O zaman ben daha çok beğenmiştim. Ondan bahsediyorum. Dark Souls 3 hakkında hikaye konusunda oyuna başlarken şöyle bir şey vardı aklımda. Hiçbir şey bilmiyordum. Yani şimdi yalan yok. Ben zaten Bloodborne, From Software'ın bütün oyunlarına başlarken herhangi bir bilgi sahibi olmuyorum. O yüzden zaten bize aslında ilerle, bütün zorluklar senin karşında ve sen o zorlukları geçerek oyunun sonuna ulaşmaya çalışıyorsun gibi bir çizelge çiziyor. Ama oyunun anlatmak istediği bir hikaye de var. Ama o hikayeyi sen alırsan alabiliyorsun. Almazsan oyun sana anlatmak için diretmiyor. Çünkü bu bir hikayeli oyun değil. Bu oyunun amacı oynanış ve sana gösterdiği bütün hani grafik anlamında da bence kesinlikle kötü grafikler yok. Hatta grafik sanat anlamında gayet güzel bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Combat sistemine gelirsek, pardon pardon, çok özür diliyorum. Hikaye sisteminden, hikayeden bahsediyorduk en son. Yani hikayesi konusunda çok bilgi sahibi değilim. Çünkü oyunu dediğim gibi oynarken bol oynuyordum. Hiç hikayeden hiçbir ilgim yoktu. Hikayede hiçbir şeyim yoktu ama oyunu bitirdikten sonra ve oyunu gördükten sonra üstüne videolar izlemek gerçekten keyif veren bir şeydi. Yani ateş yağı var. Yani oyunda size bahsedebileceğim hikaye ateş yağı var ve biz ateş yağını galiba geriden diriltmeye mi çalışıyoruz? Öyle bir şeyler olması lazım. Okuduğum kadarıyla evet. Öyle bir şeyler, ateş yağı var ve biz ateş yağını yeniden diriltmeye çalışıyoruz galiba. Krallar var. Biz bu krallara karşı mücadele veriyoruz. Yanlış bilmiyorsam, yanlışım varsa düzeltin. Şimdi evet, hikayeden bahsettik. Combat sistemine gelirsek ya ben bu seriye Dark Souls, Demon Souls 1 ile başladım. PlayStation 3 versiyonuyla. Ondan sonra da Dark Souls 2, Dark Souls 1 oynadım ve Bloodborne üstüne Dark Souls 3. Size şöyle bahsedebilirim. Ben en sevdiğim combat sistem Bloodborne'da bence. Çünkü yani kalkan sistemine alışmak biraz zor. Kalkan sistemi yani benim pek alışabildiğim bir sistem değil. Bloodborne'da yuvarlak basarak kaçmak bence çok daha kolay bir sistem. Ya Bloodborne'da bir kalkan var ama yani evlere şenlik tahta bir tane kalkan var. Canın yarısını falan götürüyor tuttuğunuz zaman bile.
O yüzden ya kalkan sistemine alışarak oynadım zaten Dark Souls 3'ü. Ama mesela ben bu oyunu bir kere bitirdikten sonra bir daha bitiresim gelmedi. Neden gelmedi hiçbir fikrim yok. Belki oyun tadı bir damak bir seferliktir. Bir daha bitiresim gelmedi ama Bloodborne'da öyle olmadı işte. Bloodborne'da ben bir kere bitirdikten sonra üstüne 4-5 kez daha bitirdim. Bloodborne çünkü bana o zevki tam damağım tadında bıraktı. Biraz daha ilerlesem, biraz daha ilerlesem diye diye. Bloodborne'un aynı şekilde dövüş sistemi de çok daha güzel bence. Bu arada kesinlikle benim görüşüm bunlar. Size evet şu an göstereceğim size Dark Souls ve Bloodborne'un dövüş sistemlerini. Bir bakın abi, siz de görün. Evet. Yani bence de ben Bloodborne'un nedense dövüş sistemini daha çok beğeniyorum. Hani o kaçma şeyinden bahsediyorum. Oyunda bildiğiniz gibi potlar var. Toplanabilir eşyalar, skill'lerimizi yükseltmemiz için verilen souls'lar. Ve yani bildiğiniz gibi bütün Souls oyunlarında Sekiro, Bloodborne, Dark Souls, Demon Souls olsun. Bu bütün oyunların hepsinde tek bir para birimi var. O da Souls. Soul'lar, ruhlar yani. Herhangi bir altın yok, elmas yok, o tarz bir şey yok. Bütün oyunlar Soul birimini kullanıyor her daim. Ve bu Soul birimleri ne işe yarıyor? Marketten cihazlar, şeyler satın almak için, herhangi bir item satın almak için ve statlarınızı yükseltmeniz için, staminanız olsun, canınız olsun, hızınız olsun. Mesela bu oyunla ilgili mesela benim en çok sevdiğim şey, atıyorum karakterimi kendim hep zaten Dark Souls 1'den beri, diyeyim, Dark Souls 2'den daha doğrusu beri hep kendim yaparım karakterimi. Yakın dövüşçü ben. Genel olarak yakın dövüşçü bir oyuncuyum. Hiçbir zaman büyücü oynamadım. Dark Souls 2'yi bir kere büyücü olarak bitirdim. İkinciyi de savaşçı olarak bitirdim. Dark Souls'u kesinlikle yakıncı olarak oynayın. Ben kesinlikle tavsiyemdir. Uzakçı olarak pek bir keyif kalmıyor. Çünkü büyücü olunca uzaktan uzaktan sıkıyor. Sanki shooter oynuyoruz gibi ben yani benim tavsiyem bu kesinlikle. Tabii uzakçı olup da yakın dövüş silahlarına güç verip yine aynı şekilde yakın dövüş yapabilirsiniz. Ama bence kesinlikle yakın dövüş oynayın. Yakın dövüş bu oyunun olayıdır. Potlar bildiğiniz gibi ölünce yeniden şey oluyor bu Dark Souls'ta, Demon Souls'ta. Ölünce yeniden sıfırlanıyor potların hepsi. Stamina potları, can potları gibi bahsettiğimiz bütün potlar ve silahlar da gayet çeşitli bence. Bu arada silahların çeşitliliği de yeterli. Bir kılıç, bir balta, bir sürü oyunda seçebileceğiniz tonlarca silah var. Düşmanlar da aynı şekilde. Düşmanlardan bahsetmem gerekirse bazı düşmanlar öyle bir gözüküyor ki yani şimdi bir bölümde yanlış hatırlamıyorsam aşağı iniyorduk ve aşağıda böyle kocaman böyle dev gibi gezen bir şey var. O şu an şeyde o düşmandan bahsediyorum. O düşman sanki bana boss gibi geliyor. O düşmanla bir kez kapıştıktan sonra bir de şöyle bir his var mesela oyunda. O düşmanla kapışıyorsun ya. Daha hiç ölmemiştim ben o ana kadar. İlk öldüğüm anı hatırlıyorum.
O düşmanla kapışıyordum. İlk seferinde yendim ben onu. Ondan sonra ben base'e gittim. Yani base'e gittim değil mi? Hani şey alıyoruz, checkpoint alıyoruz. Her gittiğimizde şeyi işaretliyoruz ya. Yakıyoruz. Ona gittim. Geri geldim ve bu adam yine buradaydı. Yani sanki ben emek vermişim, öldürmüşüm ama hiç emek vermemişim. O adam sanki benim hiç öldürmemi takmamış gibi bir şey oluyordu ve bu mentalite beni birazcık daha oyundan uzaklaştırıyordu ama bu mentali kaldırabilenler zaten oyun oynayabiliyor. Benim gibi mesela. Ve tabii bu benim görüşüm de olur. Başkası o şeyden inanılmaz zevk alabilir mesela. Bu kişiden kişiye değişecek bir kişisel bir görüş olduğu için ben bundan bahsediyorum ama o mentali kaldırmak önemli. Orada sen öldükten sonra bütün soul'larını oraya bıraksan bile o soul'ları yeniden orada toplayıp, burada ikinci kez ölürseniz toplayamıyorsunuz. Bitiyor komple. İkinci kez toplayıp oradaki düşmanı yine öldürüp bir de geri dönüp skill'lerinizi atlattığınız zaman zaten gerçekten tadından yenmiyor. Tabi boss savaşları da önemli. Bu oyunun boss savaşları var. Bir sürü boss var oyunda. <laughs> Oyun hatırlamıyorum yani çok fazla isimlerini. Zaten en başta kolay bir boss karşınıza çıkacak. Kalkanlı böyle elinizde mızrak tutan bir. Yanlış mızrak tutuyorlar hatırlamıyorum. Kocaman sizden böyle 3-5 kat büyük bir şeyle karşılaşacaksınız. Sizin boyutlarınızda, sizin yani insan figürü olarak bahsediyorum. Hatta şu an ekranda koymuşumdur fotoğrafını. Evet. Dark Souls 3 ile ilgili görüşlerim galiba bu kadardı. Oynayın ama kanser edebilir. Onu söyleyeyim. Kanser bir oyun. Dark Souls, Demon Souls, Sekiro, Bloodborne hepsi kanser oyunlar. Ve ilk başlarda çok zor gelecek. İlk özellikle 1-2 saatiniz çok zor geçecek. Çünkü oyunu anlamaya çalışacaksınız. Ama önceden Souls oynadıysanız kesinlikle zorluk çekeceğinizi düşünmüyorum. Önceden Souls oynadığım için aslına bakarsanız bu kadar zorlanmadım. Basit geldi. Ya basit geldi dediğim de ilk 1-2 saat inanılmaz zordu. İlk 1-2 saat oyunu bırakası geliyor insanın ama eğer o şeye dayanabilirseniz, o üstünüze kurulan baskıya dayanabilirseniz oyun inanılmaz çekilir hale geliyor ve bir kere bitirdim, bir daha üstüne başlayamadım. Onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi Bloodborne'ı defalarca bitirmiştim. Galiba Dark Souls 3 ile ilgili söylediklerimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.